Pa pa parti başlasın.
Birinci olursam oynamaya da hazırım.
Ay sıkıldım bundan, yeter. Yeter her yerde şık şık şık.
Bırak ya. Kaan olmaz ben.
Dur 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 dur.
Huh.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abla?
Niye?
Yarışıyoruz böyle bir. Ne yapıyoruz?
Ya bir dakika, niye abla, ben anlatacağım.
Evet, an anlat hadi.
Bugün TikTok challenge yapıyoruz. Rulumuzu çekeceğiz, devirmeden alacağız, kazanacağız. Ödülümüz ne?
iPad Air. Birinciye iPad'i veriyoruz.
Arkadaşlar evet, birinciye, kazanana bu iPad Air'ı vereceğiz ve e, artık inşallah ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Eminim. E, kazanamayacağım zaten. Ama bak bu kazanır abla. Bu kazanır, neden dersen arkadaşlar bakar mısınız? Tam doldurmamış. Vallahi tam doldurmamış. Şike yapıyor daha şimdiden.
İftira çekemiyorlar.
Kaç tur yapıyoruz?
beş ee, tur yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yani beş turda en fazla alan birinci oluyor.
Kazanmış oluyor.
Zaten ıslandığı zaman ne yapıyoruz?
Knockout.
Gelmiyor zaten.
Islandığı zaman arkadaşlar gelmediği için zaten o oyunda o anda çıkıyor kişi.
Sonra iki kişi yarışıyor.
Şimdi devam ki devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı ve güzel böyle başka yapmamızı istediğiniz videolar ne varsa yorumlara yazarsanız da seviniriz. Son iki, üç, dört başladık.
Haydi bismillah.
Ama saymadım ki bir, iki, üç diye, sen başladın hemen elin.
E başladı dedin.
Bak püf noktasını sana söylemiyorum. Bak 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 bak. İzliyorsunuz arkadaşlar. Ama burada tırrrr, masada şey ya yapıyor bu. Evet, şu an ben kazanıyorum. Şu an ben kazanıyorum. Birinci tur galiba kazanıyorum.
Bir dirsek atayım mı arkadaşlar yandan onlara? İkisi de biri sağımda biri solumda.
Bak yapma abla valla. Evet geldi ve evet ben kazandım. Ben kazandım. Evet arkadaşlar işte püf noktası var bu işin. Birinciyi ben kazandım. Ne oldu? Mor oldum.
Evet, bu küçük tekerlek.
Al.
Hızlı gitmiyor.
Abla sen de ne yapmışsın bu tuvalette kullanmışlar kullanmışlar sana mı vermişler bu peçeteyi?
Evet ya.
<laughs> Peçete mi kalmadı?
Hayır.
Evet.
Bilmiyorum, bakmadım ki.
Helin o zaman ikinci turu sen başlatıyorsun.
Tamam.
Sen üçten geriye doğru say.
Tamam.
Ee, hadi say, başlıyoruz.
Tutun. Haz- ama geri gelin biraz. Ben geride tutuyorum.
Tamam burada işte.
Ay var ya, milimetrik hesap yapıyor ya.
Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Abla.
Döktün.
Damlattım.
Evet abla sen abla döktün. Abla diskalifiye. Ablam döktü arkadaşlar.
Emoş bırak.
Peçete ıslanmadı hala.
Hayır ıs ama peçete ıslanmadı evet ya. Peçete ıslanması gerekiyor arkadaşlar.
Emoş.
Oha. <laughs> Abla bu ne? İşte devam devam.
Benden bu kadar.
Ya.
Helin.
Aslında eşittik ama bak damlıyor. Vallahi damlıyor.
İyi de
Damlaması önemli
Bak
şeye
değil.
damlıyor arkadaşlar.
gelmiyor ki. E, ne alaka ya, şeye mi
Hayır.
Damlıyor ya.
geliyor?
Damlıyor ne yani?
Senin kafanı kolaya bandırırım.
Kavga yok. Kaan kaybettin. Kaan kaybettin.
Sen de var ya hemen Helin'i şey destekliyorsun. Evet arkadaşlar. E, abla bu ne ya?
Bakın benim pe bir şey göstereceğim.
Abla, abla bu ne yani, sen bildin.
Bir şey göstereceğim.
<laughs> Döktün her yere.
Bak benim peçetem ıslak ama ondan, onun yüzünden o da şey yaptı.
İyi tamam hadi al. Al ağlama hemen. Hemen ağlıyorsun. Vallahi bu benim olacak. Arkadaşlar haksız.
Hayır ya, benimki zaten dolu.
Benimkisi full dolu. Hayır hayır.
Hayır.
Seninki, Helin seninki dolu değil. Sen hayır.
Evet, Helin'inki dolu değil.
Dolu.
Seninkisi doldurmamız lazım.
Helin'inkinde
Tamam.
Yapma ya, kulak zarın patlayacak senin yüzünden.
Ya ama dolmadı ya.
Tamam. Tamam ya, doldur.
Bıraksana sen bana.
O, bu kadar. Bu kadar. Aa, yürü git.
Aa, neyse hadi bakalım.
Onunki de döküldü, ona dök.
O var daha onda. <laughs>
bir, iki, Helin başlama geri, bir adım geri Helin.
Geri geri bir.
Tamam.
Sen de Kaan bir adım geri.
Evet bir.
Baksana bak.
Nasıl?
Yolu püf noktayı öğrenmiş.
Ama ta buraya kadar aldın ya. Hayır hayır kabul etmiyorum.
Ama benim öyle.
Bir. Hadi bir.
İki,
Ama önde önde o önde.
Üç. Ay.
Kaan çekil.
Aynen.
Diskalifiyesin. Annesi ve kızı yarışıyordu.
Arkadaşlar.
Bakalım kim kazanacaktı.
Kaybettim.
Sakın içmiyorsun.
Kaybettim ben kaybettim. Ben diskalifiye. Evet.
Oo, annesi hızlı gidiyordu.
Hadi Helin. Evet Helin. Evet Helin gidiyor önde. Hayır annesi.
Ben. <laughs>
Aa, ablam kazandı. Ne oldu? Mor oldu, mor oldu.
Hayır.
Tamam üç üç.
Kaybettin. Kaybettin.
Tamam üç üç.
Nasıl üç üç ya? Hayır ben bir kere aldım.
bir, iki, üç işte. üç. üçe üçüz.
Aa, bir bir bir.
Ha.
Evet.
bir bir bir.
Üç turda bir biriz.
Evet.
Üç turda bir biriz. İki turumuz kaldı.
İki turumuz kaldı. Evet arkadaşlar.
Kaan peçeteni sil.
Kaan peçeteni sil ne demek?
Peçetemi sil mi dedim ben?
O dedi.
Pardon. Yani şey bardağını sil.
Peçete.
Sus artık.
<laughs>
<laughs> Deli mi ya?
Abla.
Olsun, fark etmez. Bırak.
Ablacığım. Ablam arkadaşlar ee, devamlı şarkı söyleyip, söyleyip oynamak istiyor. O zaman hadi oynayalım hadi abla.
Yeter bu kadar.
Evet.
Şimdi ben mi sayıyorum?
Şimdi ben sayıyorum evet.
Ama az önce kim saydı?
Şimdi arkadaşlar evet şimdi dördüncü turumuz geliyor.
Geriye alın.
Geride.
Ve dördüncü turumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Geri yapma ya, şunu biraz ileri al. Allah Allah. Heh. Evet dördüncü tur geldi arkadaşlar ve dördüncü turu bakalım kim alacak. Şu anda herkes eşit bir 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 olduk bakalım.
Aynen öyleyiz.
Evet ben sayıyorum bu sefer.
Kaçıncı tur?
Dördüncü tur
Dördüncü tur.
Evet.
evet. Bir, iki, üç. Aa abla hemen başladın.
Ya. Ya geliyor. Abla sen nasıl gidiyorsun maşallah. Abla senin yukarı kaldırma yok abla, yukarı kaldırma yok abla.
Yağ mı sürdün altına? Aa.
Helen'i evet, Evelyn kaybetti.
Geldim. <laughs> İkinci de bende.
Ya üf ama abla hep sen kazanıyorsun ya.
<laughs> O zaman dördüncü turda ne oldu arkadaşlar?
Evet, dördüncü turda şu anda arkadaşlar.
İki, bir, bir. Bir tane daha alırsam <laughs> iPad benim. <laughs> Lay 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 lay.
Ya Helin. Helin o zaman ne yapmamız lazım biliyor musun?
Lay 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 lay.
Bak o zaman seninle bir şey yapacağız. Bak bak gel bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hop yok, gizli konuşmak yok.
Hayır. O zaman açık açık söylüyorum Helin. O zaman ikimizden birisi kazansın, tamam mı? Ondan sonra iPad'i sen ya da ben kazan, satarız parasını kırışırız kanka. Olmaz mı? Çak.
Bana ne kalacak burada?
Vallahi kazanmaya çalışacaksın. O zaman biz Helin'le anlaşma yaptık arkadaşlar. Ka- ben kazanırsam e, Helin'e yarısını vereceğim, parasını satacağım onu. Tabii. E, Helin sen vereceksin mi?
Aha vereceğim.
Bekle verecek.
İçimden geçen duyguları okudun aynısı. <laughs> Evet, şu anda arkadaşlar son turda şu an bir, bir, iki.
Arkadaşlar son turu da benim almam lazım. Hop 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 hop.
Bak bir.
Bizden biri alırsa bir tur daha yapacağız.
Şu an kaç kaç söyle bakalım. Ben bir. Sen? Abla?
İki.
İki.
Bir.
Bir, iki,
İki. Ne o, ne başladın?
Aa bak uyana bakar mısınız?
<laughs>
Nasıl gördün bak, iki de daha çekmeye başlıyor. <laughs>
Geriye geriye. Şimdi dökülecekler. Eyvah.
Mor kafa.
Dur dur dur, olmadı Helin. Var ya, çocuğumsun diye tolerans tanımayacağım, kusura bakma.
bir,
Vallahi. Dur dur bir dakika dur, ben saramadım.
Dur Kaan.
Gene yere düştü benim peçete.
iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ben niye çekemiyorum ya? Gelmiyor, benim peçetede bir sorun var abla ya.
Evet, ben aldım.
Evet.
<laughs> Yine. Evet.
Aa.
<laughs>
Helin.
Lay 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 lay.
Helin.
Şerefe.
Şerefe bebeğim gel böyle bir bir tur yapalım seninle.
Haydi bakalım. Ben de sizin kaybetmenizin şerefine içiyorum. Evet, iPad'imi getirin.
Yani arkadaşlar biz bunun üzerine bir soğuk su içiyoruz ablamla. Ee, ya ben de biz Helin'le yani pardon. Biz Helin'le bir soğuk su içtik Helin. Helin şu kameraya bak, gülümse.
Galip kim?
<laughs>
<laughs>
İyi de sen daha beceremiyordun bile ya.
Şimdi evet, iPad'i aldıktan sonra söyleyeceğim.
Arkadaşlar evet. Şöyle. Ee, ablam arkadaşlar iPad'i Air'ı <laughs> kaybetti gitti. <laughs> Gidiyor.
Dırırı.
Nasıl? Biz bunu ne hayaller kurmuştuk arkadaşlar.
Rüyada, rüyada görürsünüz.
Ah canım, ne çok videolar çekeceğim. Artık makyaj yapmama bile gerek yok. O yapacak benim makyajımı.
TikTok çekersin artık abla bol bol onunla yani.
Bol bol çekerim. Böyle iki milyon iki milyon izleniyordum.
Çok mutlu oldum, tebrikler.
beş milyon izlenirim artık.
Al, al elin. Al. Al, silersin bir yerlerini. <laughs>
Gözyaşlarımı.
Helin, evet.
Gözyaşlarını bilmiyorum artık arkadaşlar.
Kaan, bu sana teselli armağanı. Helin, bu tavşan da sana teselli armağanı.
Teşekkür ederim.
Onlarla uyursunuz artık, hayaller, rüyalarınızda iPad görürsünüz.
Ne yapalım?
<laughs>
Abla çok mutlu oldun yani.
Anlat bakalım, tableti alınca anlatacağım dedim.
Elin bakar mısın bunu da?
Evet, şimdi arkadaşlar, bunu yapan arkadaşlar olursa eğer, ben iki kez niye kaybettim?
Evet.
Şu ruloyu masanın üstünde çevirdiğim için. Şöyle boşlukta çevirirseniz hiç tır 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 yapmadan
Aa,
İyi de
geliyor.
ben de püf,
masada çevirmen lazım.
Tamam, masada.
Oyun masada.
ben de ben de püf noktası ne yaptım biliyor musun abla?
Ay, burada böyle yaparsan elinin hareketinden masa titriyor.
Bak bak. Ben de şöyle yaptım. Bak bak, ver şunu, ben de böyle yaptım bak. Mesela şöyle tek tek yaparsan titriyor, tamam mı?
Evet.
Ben nasıl yaptım biliyor musun bak.
Bol tur atacaksınız.
Şöyle. Şöyle yaptım ama <laughs> yine olmadı,
Yapamadınız. <laughs>
Ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar.
kaybettim.
Gördüğünüz gibi
Evet.
Sen başta şike yapmaya çalıştın hep bir milimle.
kaybettim.
<laughs> Ama öyle kaybettin.
Vallahi arkadaşlar böyle sizlere bir challenge yapmak istedik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda çok güzel başka bir challenge geliyor ama daha böyle e, daha ve zor böyle bir challenge gelecek.
Devamı gelsin mi?
Devamı gelsin mi diye soruyoruz. Evet, yorumlara da yazarsanız veya hangi challenge'ı yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bir yazın. Çok seviniriz.
Ay kazanmanın şerefine benim bir oynamam lazım arkadaşlar. Evet. Şöyle şunu yapayım, bir oynayayım.
Aa Helin, Helin gel.
Siz de peçetelerle gözyaşlarınızı silin bu arada.
<laughs> Abla. <laughs> Ne güzel oldu. Gel fotoğraf çekelim, gel. Gel fotoğraf çekelim.
Çekilin. Çık şık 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 şık.
Arkadaşlar size depresyon peçetesi bulduk farkındaysanız.
Hareketlere bak ya. <laughs>
Evet Emine Hanım, yarışmamızda bizden ne kazandınız?
iPad Air kazandım.
Kaan Bey, siz ne aldınız?
Ben peçete aldım arkadaşlar. Birazdan temizleyeceğim gözyaşlarımı.
Bana sorun ne aldın diye.
Sen ne aldın?
Babayı!
<laughs> Ne aldım? Arkadaşlar bir dahaki videoda, bir dahaki challenge'da görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, tekrardan beğeniye böyle basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz, öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bayın.
Hoşçakalın.